Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Instagram'da geçirilen süre nedir ve bu süreye nasıl bakılır? Bu videomuzda hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Instagram'da geçirdiğin süre son 7 gün içerisinde Instagram'da geçirdiğin sürenin ortalamasıdır. Yani son 7 günü esas alıyor. Ve bazı arkadaşlarımız diyorlar ki bu sürede hata var, ben günlük bu kadar kullanmadım. Burada zaten açıklama kısmında da bu ölçüm geliştirme aşamasındadır. Yani herhangi bir hata oluşabilir, yanlışlık payı oluşabilir. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz diyorlar. Peki Instagram'da geçirdiğin süreye nasıl bakılır? Instagram'a giriş yapıyoruz ve sağ alt köşeden profilimize tıkladık. Şimdi sağ üst köşeden ayarlar ve hareketlere giriş yaptık. Buradan geçirilen süreyi tıkladığımız zaman Instagram'da son 7 günde ne kadar zaman geçirmişiz bunları görebiliyoruz. Şöyle basılı tuttuğumuz zaman bugün 40 dakika, dün 2 saat 2 dakika, ondan önceki gün 1 saat, 1 saat, 1 saat ve 6 gün öncesi 2 saat 4 dakika, 7 gün öncesinde de 1 saat kullanmış oluyoruz. Buradan yine hatırlatma koyabiliyorsunuz. Günlük sınır olarak örneğin 1 saat ayarladınız ve 1 saat sonra, yani 1 saat kullandıktan sonra size uyarı gönderiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.